Dubai'deki vergilendirme sistemindeki değişiklikten dolayı bizim piyasamıza pozitif yansıyacağı düşüncesindeyim. Ee, oradaki yüzde beş vergi, yüzde beş T K D V e, değişikliklerinden dolayı Dubai'ye artık bizim ihracatımızın çok mümkün olmadığı, onların da bizim e, piyasamız veya diğer piyasalardan ithalatlarının çok mümkün olmadığı görülmektedir. Dolayısıyla bizim malımızın, Türk malı dünyada çok e, rağbet gören ve e, ürün olarak talep edilen bir üründür. Türk malı marka bir üründür. Bu ürünü e, tekrar alabileceklerini ve talep edeceklerini düşünüyorum. Ancak buradaki e, piyasada bizim birliğimizin oluşması gerekir ki rahatlıkla gelip bizden alışveriş yapabilmeleri gerekir. Eğer biz birbirimizle haksız bir rekabet içerisine veya birbirimizi baltalayıcı bir rekabet içerisine girersek, bu hem bizim sektörümüze, hem bizim sanayimize, hem bizim e, ticaretimize çok ciddi şekilde zarar verir. Biz bunu nasıl pozitif yöne çevirebiliriz? Bir, kopya ürünlerden e, mümkün mertebe kaçarak özgün tasarımlarla kendi yaptığımız tasarımları onlara istediğimiz fiyatlara direterek satabilirsek, bu hem sektörümüze hem de ticaretimize çok büyük katkıda bulunur diye düşünüyorum. Ancak e, maalesef e, bu konuda bizim rekabetimizi çok zorlayan merdiven altı atölyeler var. Merdiven altı atölyelerimizin bu rekabette bize çok zarar verdiğine inanıyorum. Bu merdiven altı atölyelerimizin biraz e, düzene getirilebilmesi için elimizden geleni yapmamız gerekir. Tabii ki bu onların kapanmasını istiyoruz demek değildir. Onların yine bu sektörde hem kayıt altına alınmaları hem ticareti daha üsluplu ve düzenli yapabilmelerini sağlayabilecek yasalar çerçevesine sokmak gerektiğine inanıyorum. Bu arkadaşlarımız maalesef e, maliyetleri çok düşük olduğu için onların sattıkları fiyat bizim mal ettiğimiz fiyatların çok altına geliyor. Dolayısıyla biz onlar daha küçük üretici olmalarına rağmen daha büyük üreticileri çok ciddi şekilde zorlayarak kârsızlık ve e, hatta hatta bazı firmalardaki zararlı rakamları duyabilir duruma geliyoruz. Bu arkadaşlarımızı sisteme resmi halde sokabilme yoluna gitmemiz gerektiğine inanıyorum.
Biz bütün bu dezavantajlı ve avantajlı durumları sanayimize, sektörümüze ve e, esnaf arkadaşlarımıza pozitif yönde nasıl çevirebiliriz diye çözüm aramaya kalkarsak, öncelikle dediğim gibi rekabeti ortadan kaldırmamız gerekir. Rekabeti ortadan kaldırdığımız zaman bu sadece büyük esnaflara değil. Bunu e, çok emin olalım ki en küçük esnafımızdan en büyük esnafa kadar herkese çok ciddi şekilde yarayacağı, hem istihdamı arttıracağı hem de karlılığı arttıracağına çok inanıyoruz. Tabii ki biz bunu e, eğer yönetime gelir bir durumda olursak, biz yönetimdeyken maksadımız zaten birliği oluşturmak. Birliği oluşturmak ne demek? Biz Kuyumcular Odası, İhracatçılar Birliği ve Ticaret Odası, hatta Sanayi Odası'ndaki bütün sektörel temsilcilikleri bir araya toplayıp bir fikir oluşturup bu fikrin gücüyle de hükümetle istişare ederek hem sanayiyi ileriye taşımayı, hem istihdamı ileriye taşımayı, hem karlılığı ileriye taşımayı, hem de dışarıdan yabancı müşterilerimizi kolaylıkla buraya getirip çok daha rahat servis yapabilip ürün satışımızı arttırmayı planlıyoruz. Bu politikayla e, yurt dışından insanlar ellerindeki iki yüz üç yüz gramlık, beş yüz gramlık, bir kiloluk, bir buçuk kiloluk ellerindeki altın veya para değerindeki e, emtiayı Türkiye'ye rahatlıkla getirebileceğini, e, giriş ve çıkışlarını çok zorlamadan mevzuatı kolaylaştırarak satış yapıp gönderebilme e, kolaylığı sağlamayı planlıyoruz. Tabii ki bu yine tek başımıza olacak bir konu değil. Bütün sektörel temsilciliklerle e, o da İhracatçılar Birliği, Ticaret Odası ve Sanayi Odası'nın fikir birliği ve güç birliğiyle kanun ve yasa değişiklikleriyle bu kolaylıkları sağlayıp yine istihdamı ve ihracatımızı çok yüksek seviyelere taşımayı planlıyoruz. Çalışmalarımız arasında mikro ihracatla ilgili bir çalışma planlarımız var. Bu mikro ihracat ne demek? Mikro ihracattaki e, maksadımız, e, biz tabii ki daha öncesinde önümüzde çok ciddi bir rakibimiz olan ve büyük örneğimiz olan Dubai'yi örnek alarak söylüyorum. Çok e, basit işlemlerle, yani bir tek faturayla çıkış yaptılar. Yani yedi yüz gram için ihracat belgesi, ihracat mevzuatı, efendime söyleyeyim e, yedi yüz gramlık bir giriş için ithalat mevzuatı, ithalat masrafları ve süresini kaybetmeksizin çok rahat alışveriş yaparak e, kendi ülkelerine dönmeleri, bu onların bu ülkeye devamlı, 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 devamlı gelişlerini sağladı. Biz yedi yüz gram, üç yüz gram, beş yüz gram diyoruz. Ancak uçaklar dolusu insanlar, düşünün ki aynı günde iki yüz kişi, üç yüz kişi geliyordu. Yani bu günde ekstradan yetmiş seksen kilo, yüz kiloluk minimum satışlar demektir.
Minimum yüz kiloluk günlük satış, e, ayda üç ton ve e, yılda otuz altı tondan bahsediyoruz. Ekstra satış, bu küçük iki yüz üç yüz gramlık, beş yüz gramlık satışları e, destekleyerek yapılabilecek bir politikadır bu mikro ihracat politikası. Biz bunu uygulamak istiyoruz. Bunu uygularken yine e, bütün e, negatif ve pozitif yönlerini masaya yatırarak hükümetimizden destek almak kaydıyla bu konuyu aşacağımıza inanıyoruz.